Merhaba millet, bugün sizlerle birlikte Getting Over It oynuyoruz. Yani en yükseğe tırmanmaya çalışacağız. Herhangi bir hatamızda en dibi boylayacağız. Acayip sinir bozucu. Şu ana kadar çoğu kişiyi görmüş olabilirsiniz bu oyunu oynayan. Hadi videoya geçelim. Let's go. Ama önce videoya like atmayı unutmayın. New game. New day. New girl. Ha. Merhaba kaseden çıkan adam. Aptal adam senin. Niye oradasın ki bir kere zaten? O ayrı bir konu. Sen niye bir insan oraya niye girer ki? Hı. Bak speedrun yapayım mı size? İzle şimdi. Gördünüz mü abinizi ha? Speedrun budur man. Herkes bunu ilk seferinde yapamaz. Oyun çok zor bu sırada. Ben niye bu kadar hızlı gidiyor biliyorum. Onu anlamış durumda. Bir şey sorabilir miyim? Mesela sen niye susmuyorsun? Bak şimdi güzel kardeşim. Şimdi sen buradan... Sakin bak. Hiçbir sıkıntım yok. Daha başlangıçtayız. Herhangi bir şey olamaz. Çok başlangıçtayız. Acayip başlangıçtayız. O yüzden herhangi bir şey beni sinir edemez. Asla sinir olmayacağım ben. Asla ama asla. Önce şuradan çıkabilirsem tabii. Annesi pis kadın seni. Niye bir insan bir kere böyle bir kovanın içine girer onu da anlamıştım. Kazan mıdır nedir? Seninle güzel anılarımız var. Seni bozmak istemiyorum. Sinirlenmeyeceğim. Harikasın. Harikasın. Nesin sen böyle? Ha, nesin böyle? Ama dur. Ama dur. <laughs> Ama dur. Dur bir dakika. Şimdi sen biraz geriye gel. Bak bu oyun mantığı şu. Sadece yuvarlak. Yani anneleriniz cam siler ya. Yuvarlak böyle. Aynısını mousepad'le uyguluyorsunuz. Amaç bu sadece. Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz.
Saçma ama zor.
Ben professional mıyım? Ha? Speedruncı falan mı olsam? Ne olsam? Oğlum benden speedruncı olur mu ha? Dur. Harika. Benden speedruncı olur bak. Bu atlayışta kesin olur. Hum. Hum. Dur. Dur ama dur. Dur. Harikasın. Harikasın. Neyim ben böyle? Neyim ben böyle? Bir dakika. Ama dur. Dur. Düşüyordum. Asıl mevzu yukarılardan düştüğün zaman başlayacak ve o zaman gerçekten çok sıkıntı. Hua! Hut! Hayır! Oğlum ben oraya nasıl çıkacağım? Orası çok zor. Şimdi 3 deyince zıplayacağız birlikte, tamam mı? 1, 2, bir dakika dur ama dur. Düşme ama bir ya. Hım. Hım. Beyler buradan çıkılacak gibi değil. Oğlum bu oyun niye bu kadar zor ya? Hı. Aha yaptım. Yaptım yaptım yaptım. Bir dakika. Gel biraz, gel biraz. Sakin ol, sakin ol. Atla. Harikasın, harikasın. Seni bebeğim çok seviyorum. Senin o kazandaki memişlerini yerim. Biri komşularımdan biri duysa var ya, içeride çok garip şeyler döndüğünü zannedecek ama galiba öyle de zaten şu an çok garip şeyler dönüyor evde. Aa! Dur. Masumun kontrolünü kaybettim.
Bir saniye. Sakince gel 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 gel. Otur şuraya bir. Otur şuraya bir. Atla şimdi, tut. Harikasın. İşte bu. Çok güzel yere kondum lan. Bir dakika, buradan karşıya kendimi atarsam var ya. Hı. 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 Dur. Ne olur buradan düşmeyeyim ya. Çok yukarıda değiliz hala ama insanoğlu için büyük bir adım. Benim için küçük, benim için büyük. İnsanoğlu için küçük bir adım. Evet, doğru söyledim galiba. Fake yedim lan. Müthişsin. Şimdi sakince oradan geçip Allah seni. Tamam, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Atla. Tut ama. Tut ama. Tut ama. Tut ama. Tut. Bu ne? Ben buradan nasıl çıkacağım? Dümdüz lan burası. Ne? Lambaları falan mı tutunacağım acaba? Lambaları tutunacak gibiyim. Var ya, çok zor, çok. E ben buradan nasıl lambaya tutunacağım? Zaten kürek şey kadar. Abi ben buradan lambayı nasıl tutunmamı bekliyorsunuz? Şöyle yapıp tamam, çözdüm gibi, bir dakika. Öyle yapıp oradan atlamayı denesem mantıklı. Dur artık, dur. Dur, düşme. Bak elim şimdiden ağrımaya başladı. O yukarıya kadar ulaşanlar nasıl bir mentale sahip lan böyle? Hani bu mental disiplin mentali de değil, anlıyor musun? Bu amelelik mentalitesi gibi bir şey yani. Yani disiplin mentalitesi bir, hani nedir bilirim ama yani bu mentalite çok garip bir mentalite olması lazım. Çünkü burada atlamıyor. Bak annesine Anneni uçacağım şimdi ha. Şuraya çık çık. Şuraya çık. Çık şuraya çık. Annenin ki nasıl oraya zıplatabiliyorsun acaba? Ben oraya zıplamadım ki. Allah Allah. Allah Allah. Galiba sağ sol yapıp çıkabilirim. Mesela şöyle. Annen, annen, baban. Annem, baban. Dur. Şimdi sol ve sağ. Sol sağ, sol sağ. Lambayı tutunasına kadar. Tutundum. Tutundum, lambayı tutundum. Fırlat. Aha, yapıyorum lan. Dur, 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 dur. Düşme, ne olur düşme. Çok zor, çok zor. En aşağı düşmek istemiyorum. Şimdiden en aşağı düşmek istemiyorsam ben herhalde en yukarı çıktığım zaman, böyle yukarılara çıktığım zaman ne yapacağım ya? Aa, başardım. Hu hu hu. Oo, burası ne kadar güzelmiş lan böyle. Bir dakika. Şimdi bir süre güvende gibiyim yani. Buradan kendimi en aşağı kadar zıplatmasam, öyle bir aptallık yapmadığım sürece güvende gibiyim. Bir dakika dur.
Çok riskli. Burası da riskli. Bak buraya tutun. Sonra buna tutun. Oo, ben neyim lan böyle? Ama şimdi bunu burada bırakırsan ama ah, buradan mı gidiyoruz? Buradan gidiyoruz. Hı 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 hu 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 hu. Yavaşça. Şimdi burası neresi abi? Ben yukarı çıktım bence yeterince. Oyun bitsin artık lütfen. Karşıya mı? Karşıya attım. Aşağısı boşluksa var ya çok üzücü olur. Dur. Dur. Aşağısı boş. Aşağısı boş. Aşağı düşersem ölürüm. Aşağı düşersem ölürüm. Dur. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Çok riskli. Hu. Tamam ya, şuradan çıkacağız işte. Başka nereden gideceğim oğlum ya? Hop. Dur bir dur. Bir dur. Şuraya zıplayacaksın ya. Alt şuraya gideceksin ya. Niye bu kadar zor abi, ben anlamadım. Bak. Bak şuraya şuraya. Dur. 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 Çok kıl payı kurtuldum var ya. Ama buradan çıkamadığım için birazdan monitöre yumruk atacağım. Sinirlenmemem lazım. Çok sakince oynamam gerekiyor bu oyunu. Ben harika biriyim. Ben müthiş oynuyorum bu oyunu ya. Yapabilirim ya. Hiç kimse engel olamaz ya. Bu kadar basit bir şey niye insan yapamaz ki? Hele benim gibi biri. Hadi ya. Hadi ya. Bir dakika. Bir dakika yapacağım şimdi, izle. Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye dur. Düşme. Bence tekrar yukarı çıkabilirim. Sol sağ, sol sağ, sol sağ. Sol sağ, sol sağ, sol sağ, sol sol. Başaracağım ya, başaracağım. Gerçekten başaracağım.
Biraz daha mouse kaydırırsam Amerika'ya gidecek mouse. Onu da söyleyeyim de. Hani mouse'u birazcık daha mousepad'in dışına çıkartırsam Amerika'ya doğru yolu var ama. Galiba ben bir Enes Batur değilim. Bu oyunu bitiremeyeceğim. Galiba hiçbir zaman da Enes Batur kadar izlenemeyeceğim. Belki bunu asla yapamam. Yok. Terledim. İstemiyorum. Oynamayacağım. Çık git. Çık git. Oynamayacağım. İstemiyorum. Bana Getting Over It falan oynatmayın. Ben Brawl Stars oynayacağım. Bir sonraki video arkadaşlar Brawl Stars, haberiniz olsun. Selametle. Brawl Stars videosu görmek istiyorsanız 5000 like gelsin bu videoya. Brawl Stars'ta hesabımı vereceğim anasını satayım. Ne diyeyim? Bu ne ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Merhabalar.